Tahliye taahhütnamesi ile ilgili bilinen beş yanlış. İlk olarak noter huzurunda yalnızca bir kez tahliye taahhütnamesi imzalanır. Eğer süre uzatılmak isteniyorsa ikincisi imzalanamaz. Kiralamak isteyen kişi eğer evliyse hem noter huzurunda hem de adi sözleşmelerde mutlaka eş rızası gerekmektedir. Aksi takdirde geçersiz olur. Tahliye taahhütnamesi kira kontratıyla aynı gün imzalanamaz. Kiracı daha sonradan baskı altında imzaladığını öne sürerek davayı kaybedebilirsiniz. Adi sözleşmelerde ispat yükü mal sahibine aittir. Bu yüzden eğer bir kere imzalamak sizin için uygunsa noter huzurunda yapmanız daha doğru olacaktır. Kiracı eğer taahhüt ettiği tarihte çıkmaz ise mal sahibinin bir ay içerisinde tahliye davasını açmak zorundadır. Aksi takdirde hakkını kaybeder ve tahliye taahhütnamesi geçersiz olur. Bonus olarak tahliye davaları iş mahkemesine başvurularak açılır ve bu süre altı ay ile bir sene arasında sürebilir. Daha fazla emlak tüyosu için takipte kalın.